Oğlum çok kötü. Abo. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamam. Gelenler varsa burada buluşuruz. 30 saniye gecikmesi varmış bu arada yayının. Ben bunu bilmiyordum ya. Buradan ayarlayabiliyor muyum acaba onu? 30 saniye çok fazla ya. Yayın gecikmesi diye bir şey var mı diye bakıyorum. Cık, yok. 30 saniye ne be abi? Neyse. Ben bunlara bütün vakittir basıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Büyük ihtimal başka bir kombinasyonu var bunun. Çünkü başka bir yere bastığında da çalışıyor. Ha dur, bir şey elde ettim ben. Cık, yapamadık. Tamam. Güzel, çözdüm olayı ya. Ne oluyor? Çok enteresan bir oyun ya. Hangi akılla düşünüp yapmış acaba adam bunu? Hı?
Ekrandaki bütün kelebekleri yakalamam gerekiyor. Ne kadar saçma ya. Like a moth to a flame. Tıpkı şeyin işte o güve böceğinin ışığa gitmesi gibi diyor. Out with the old, in with the new. Eski çıkar, yenisi gelir. Anlamadım. Abi katıl açmayı planlıyor musun? En son soruya cevap verirken yayın gitti. Hani o sorunu cevaplayacağım. Katıl ne bu arada? Ha. Şimdi burada ne oluyor biliyor musun? Normalde bu oyuncakları büyük bir ihtimal biz annemizle babamız yapmış veya da diğer kardeşimiz yapmış. Diğer kardeşimizin biliyorsunuz bir kolu yoktu ama gözü vardı. İki gözü vardı. Şimdi biz onu çıkarttık. İçerisine kelebek koyduk. Eski şeylerinin yerine. Yani kendimizi yaptık bir nevi. Take out falan. Çıkar ve içini doldur dedi. Home sweet home. Evim güzel evim. Another puzzle. Oley. Destek için bir üyelik sistemi. Zaten şey var ya, YouTube'da üyelik katılabiliyorsunuz. Eğer ondan bahsettiysen bilmiyorum. Kanala girdin, orada görüyorsun. Katıl diye buton çıkması lazım. Oluşturuyorsun. Ne için ya? YouTube için ben anlamam dediğini. Bu da enteresan bir bulmaca. Okey.
Tamamen random yapıyorum bu arada. Hani götürdüğüm yönün bir şey önemi yok. Ha, turta yaptık. Güzel. Ne oluyor? Evet, işte bu mutluluğun tam anlamı. Annemizin şimdi tekrar alışkanlığına geldik. Çiçeklere bakıyordu. Şimdi ıstakozlara bakıyor. Okey. Şimdi babamızın gidecek. She no longer look back on the flowers she caught. Artık topladığı çiçeklere bakmıyor dedi. Ha, bir dakika şimdi. Biz annemizle babamız öldü, biz onları geri getirdik ama bak şimdi onlarda bir gariplik var. Annemiz çiçekler yerine ıstakozlar, ıstakoz mu artık neyse, deniz ürünlerine bakıyor. Babamız da böcek ezip onların tozunu çekizliyordu. Ben yanlış yaptım değil mi yine? 2, 4 diyor. 3, 4. Ben yine objelere bakmadan sağlı solu tıklıyorum. Tamam. 2, 4, 2, 4, 8. 2, 4, 5. 3 daha 8. 1. Tamam. 2, 4. 2, 4, 2, 3. 4, 3, 7. 2, 4, 5. 2, 4, 6, 7. Çok, çok ilginç bir oyun ya. He no longer smokes his favorite tobacco. Artık sevdiği tütünü içmiyor. Anladık efendim. Aile fotoğrafı. Kim bilir şimdi ona ne olacak? E bunu çevirmem. Ha.
Bizimkiler gayet mutlu görünüyor bana. Evet. Adam güzel yapmış ya. Vur abi. Alo. Geldiniz geldiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ayın 8'ine diye bana not düşmüşler. Ayın 8'inde internetimiz yenileniyor. Ve böylece çift yayında yapma imkanı gelebilir bana. Özellikle belirttim ben kuruma. Biz halledeceğiz efendim, siz merak etmeyin dediler. Bakalım hayırlısı, eğer öyle bir şey olursa daha fazla izleyiciye ulaşacağız. Bu kopmalar da gidecek. Yani öyle düşünüyorum. Oyun bitse de ah. Efendim hiç kendinizi zorlamayın. İsterseniz yatıp uyuyun. YouTube'un biliyorsunuz özelliği var. Yayını daha sonradan izleyebiliyorsunuz. Yani kimseyi böyle yorgun bırakmak istemem açıkçası. Neyse devam ediyorum. Tomorrow, yarın. The day after tomorrow. Bugünden sonra yarın ve diğer günler. Hep sizleri seveceğim. Ha şimdi tek bir fotoğrafımız var. Abi kırmayıp oynadığın için sakın bak, hayır hayır. Bak ben bir daha söyleyeyim arkadaşlar, ben bu yayınları sizler için yapıyorum. Aman buraya birisi gelsin beni izlesin. Aman biz burada popüler olalım. Öyle bir şeyim yok. Bak bir daha söyleyeyim. Bana bir kişi yazdı bugün. Yani bugün de yayın açacak mısın dedim ki ya dedim düşünmüyorum hani dedim. Daha dün yaptık dedim. Ama dedim muhabbet etmesi güzel oluyor. Açar mısın dedi. Bak şak damladım. Yani hadi bakayım bugün de bir yayın yapalım. Hadi yarın da bir yayın yapalım da insanların gözüne girelim. Öyle bir derdim yok yani, hiç kendinizi üzmeyin. Hem muhabbet ediyoruz hem de bak boşa vakit harcamamış oluyorum ben de. Okay. How can this be fake? Bu nasıl sahte olabilir ki? Elimizle çektik çünkü fotoğrafı. Hipnosis. Ay dur bakayım ya. Bir dakika, bir varsayımım var benim. Dur ya, çok ilginç bir yere gidiyor oyun. Çok merak ettim ya. Tamam. Allah. Ha çok mu tutuyorum acaba?
Sanki harbiden böyle onu yönlendiriyormuşum gibi hissediyorum ya. Hah, aman diyeyim. Bir an yapamayacağım zaten. Abi sesinin bir tık geriden gelmesi normal mi? Değil. Ben bir yerde daha mı yayını açık bıraktım acaba? Bakıyorum. Yo. Herkes de mi öyle? I should not have kept my hopes up all these years. Bütün umutlarımı, yok, umutlarımı bütün bir yıl tutmasam iyi olabilir diyor. Hayır, normalmiş bak. Korktum bir anda bir şey mi oldu diye. Souvenirs. Bir yayını yenile istersen belki bir şey kopukluk olmuştur arada. Ne oluyor? Okay, what is that? Sanki iyiler buraya, kötüler buraya gelecekmiş gibi geldi bana. Doğru mu yaptım ya tekte? Tamam. This used to contain your lives. Bu genelde hayatınız için kullanılır. Now it contains my memories of you. Ha, şimdi ise benim anılarım için. Dans etme. Dans etmem gerekiyor. Pekala.
Hikayeyi anlatayım mı? Sakın anlatma. Hayır. Yakında ben. Ya ne diyorsun? Hayır. Öyle bir şey yok. Ne oluyor ya? Evet. Abi kurtarmam mı gerekiyor? Evet, evet, evet. Gidin. Git. Çekin o ellerinizi. Ne yapmam gerekiyor? Sanki bir şey yapmam gerekiyor ama ben mi anlamadım? Oğlum ben kurtaramıyorum ki bunu. Sanırım bunun olması gerekiyor. Yo, olmaması gerekiyormuş. Bunlara bir şey mi yapmam gerekiyor? Ben bunlara engel olamam çünkü. Oğlum mümkün değil. Çok zor bunlarla uğraşması. Lan git. Mümkün değil oğlum. Ya Egeciğim bak çok dayanıyorum sana. Tamam mı? Acayip dayanıyorum. Farkındayım, böyle etkileşim almaya çalışıyorsun ama öyle bir yer değil burası. Herkes oyuna odaklanmış durumda, sen başka bir şey için yazıyorsun. Bak harbiden hani engellemek de istemiyorum seni, tamam mı? Bak yayın boyunca buradasın. Hani oyunla ilgilensen gene eyvallah diyeceğim de. Bak bunun olması gerekiyormuş bu arada. Bu böyle mi bitiyor?
Enteresan. Aa, Japonlar yapmış bir de. Gerçi Çinli de olabilirler. Yazılar çok antin kuntin. Tuğçi yazdığına göre Çinliler yapmış oyunu. Farklıydı ya. Allah Allah. Ben bir ara şey düşündüm bak. Bizi annemizle babamız doktora verdi ya. Doktor dediğim işte balık adamlara. İşte orada bize bir takım işlemler yapıyorlar. Bizi normalde hipnotize ettiler zannettim, tamam mı? Biz bunların hepsini böyle ailemizi tekrardan canlandırıyoruz, onlarla mutlu oluyoruz falan. Sanki kafamızda kuruyormuşuz gibi hissettim ben. Ama çok bambaşka bir şey çıktı. Yani ruhlar alemine daldık. Onları yeniden canlandırmaya çalıştık ama kafamız gitmiş. Ya annemizle babamız intihar etmiş. İntihar etmelerini anlamadım ben. Şeyi biliyorsan hani hikayenin özet kısmı gibi bir şey varsa illaki vardır internette. Ailemizin intihar etmesini anlamadım sadece. Abi The Last of Us oynadın mı? Hocam ben The Last of Us'ı izledim sadece. O zamanlar sadece PlayStation'da vardı. Biri izledim. Vay be dedim, adam dedim nasıl yapmış falan. Az. Sonra ikinci oyunu çıktı. İkinci oyunu izledikten sonra ben travmaya girdim. Bak size ciddi söylüyorum. Helal olsun. Adam çok güzel yapmış bak. Game designer orada, programmer orada. Onları belirtmek için de tişört şeyine koymuş. Life Gallery. Hayır, oyunun başında onlar kendilerini astı bir. Annesiyle babası. Hatta biz ipi çekiyorduk. Abi intihar etmediler. Biz astık ya. Ha, tam önce uyuttuk sonra astık. Neden ama işte? Neden neden? Şey mi düşündük? Hani böyle yaparsak onlar da normale dönecek falan diye. Ha işte değil mi bak ondan dolayı. Hani bizi bunlar sevmiyor. Eğer ben de onlara bu şekilde bir şey yaparsam beni sevecekler. Çok enteresandı ya. Kim yazdı onu? Kim yazdı o yazıyı? Biz bunu oynuyorduk, tamam mı? Hatta kendi sen de vardın galiba. Ama oyun o kadar şey ki bak anlatamam. Yani çok bunda acayip derecede bulmaca var. Ve olayı anlayana kadar böyle kafayı yiyorsun.
Ha bunu çözmüştüm. Ben buradan bilet almıştım.
Hands off.
Ellerini çek. Oğlum sen körsün galiba ya.
Hands off.
I want candy.
Bu oyunda yoktum. Force'da vardım ben. Ha. Ya bu oyunu biz oynuyorduk işte dediğim gibi. Buradan bilet aldık. Okey. Çok baksana yani çok yoruyor insanı açıkçası. Bir dakika, benim elimde bir sürü obje var ama hiçbirisini kullanmamışım. Rod ne ya? Benim bu zımbırtıyı açmam gerekiyor ama önce başka bir şey bulacağız. Anahtar. Esila sen bu oyunu nereden buldun? Bak çabuk cevap ver. DC'n 60'lardı benim Force'dan sonra. <laughs> O şeyden dolayıydı ama hani oyunlara giriyoruz biz ama siz gelmiyordunuz. Sürekli de orada konuşma dönüyordu. Bizim eleman dedi ki ya dedi, çıkartalım falan demiş. Benim bile haberim yok yani, atmışlar siz direkt. Önce bize bir telefon numarası lazım. Bu ne? Old gum. Eski bir sakız var ama kullanamıyorum. Aa, tamam anladım. Buraya yapmayacak mıyım?
Hands off.
Bunları çözdüm galiba. Yok, burada eksik bir parça var demiş, pardon. Yok. Tamam, ben bunları çözdüm diye hatırlıyorum ya. Yok. Neyse, zaten bayağı oyun oynadık ya arkadaşlar. Kaçalım. Saatimiz kaç? 2:30. Bu ne ya? Orayı çek direkt. Yok ya, bu çok uzun sürüyor. Bak acayip bulmaca var bunda yani. Bu oyun bizi sarmaz pek o yüzden. Efendim daha durun lan, ben bir şey demedim. Ha şey, kendi de mi yazdınız? <laughs> Efendim gidin uyuyun. Çok tutuyorum sizleri, özür dilerim. Bakalım olabilirse erken saatlerde açmaya çalışırım sizler için. 2,5 saatte yani kim bilir yayın kaç saat sürdü bilmiyorum ama. Buraya geldiniz, muhabbetlere dahil oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bir diğer yayında görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet. Hepiniz gidin rahat rahat uyuyun arkadaşlar. Güzel şeyler düşünün. Bak güzel şey düşünürseniz güzel şeyi çekersiniz. Bu evrenin öyle bir yasası var. İyi geceler, reklam yiyorum şu an. <laughs> Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ben ders için sabahlayacağım zaten. Ben ya bu yaşta ders çalışmak için ya uyumuyorsan bak çok üzülüyorsun beni. Ders normalde sabahları çalışır. Gece çalıştığın ders çok işlemez yani kafana ama ya çalışma stiline de bir şey diyemem. Efendim hadi iyi geceler.